Herkese merhaba. Lezzet Köşem kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle etli taze fasulye tarifi paylaşacağım. Tarifimizin yapımına başlıyoruz. Önceden yıkayıp 2 su bardağı su ile 20-25 dakika haşladığım etlerimi kenarda bekletiyorum. Bir tavanın içerisine 3 yemek kaşığı sıvı yağ aldım. Ocağımı yakıp ocağa alıyorum. Önceden doğradığım soğanı sarımsağı ilave ediyorum. Ve kavuruyoruz. Soğanı kavurduktan sonra salçamı ilave ediyorum. Kavurmaya devam ediyorum. Salçayı da kavurduktan sonra 1,5 su bardağı suyumu ilave edip kaynamasını bekliyorum. Suyu sosa ilave etmemin sebebi suyum soğuktu, onun için ilave ettim. Tencere yemeklerinde soğuk suyu tavsiye etmiyorum. Sıcak su kullanırsanız yemeğiniz daha lezzetli olacaktır. Eğer sıcak suyunuz varsa direkt yemeğin içine ilave edip suyunuzu da ilave edebilirsiniz. Sosum kaynamaya başladı. Ocaktan alıp yerine haşladığım eti koyuyorum. Sosu da içine ilave ediyorum. Kaynattığım sosu etin üzerine ilave ettikten sonra yazdan hazırlamış olduğum domatesli fasulye konservelerimi etin üzerine ilave ediyorum. Tuzumu, biberimi ilave ediyorum. Hazırda konserveniz yoksa çarşıdan aldıysanız arkadaşlar fasulyenizi temizleyip biraz haşlayıp domates rendesiyle aynı şekilde pişirebilirsiniz. Veya dondurucuda ise çözdürüp yine aynı şekilde kullanabilirsiniz. Yemeğimin hazırlık aşaması bitti. Orta ateşe alıp uzun süre pişiriyorum. Orta ateşte ve kısık ateşte pişen yemekler daha lezzetli oluyor. Eğer vaktiniz varsa siz de öyle pişirin arkadaşlar. Yemeğimi kontrol ediyorum.
Yemeğim hazır. Ocağımın altını kapatıyorum. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi, yorumlarda fikir ve görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın.